Herkese günaydın, mutlu bayramlar. Güne bizler Ay Boğa Burcu'nda uyandık ve Boğa temaları ile ilgili gündemlerimiz yoğun geçecek gibi. Yalnız 13.03 15.58 arasında Ay boşluğa girecek. Yani Boğa'da Ay ilerlediği için daha çok keyif alacağınız uğraşlara yönelirseniz daha çok o zamanı iyi değerlendirebilirsiniz. Yarım kalan işleriniz olabilir, evde yemek telaşına düşenler olabilir, akşamı planlayanlar olacaktır aranızda. Bunları aradan çıkarabilirsiniz hızlı, çabuk ve kolay bir şekilde. 15.59'dan itibaren Ay İkizler Burcu'nda hareket etmeye başlayacak. İkizlere geçtikten sonra 2,5 gün gündemlerimiz çok daha fazla yoğun olacak. Neyle ilgili diyeceksiniz bana? İletişim, konuşmak, sosyalleşmek, arkadaşlarımızla bir arada olmak, daha çok öğrenmek, okumakla alakalı gündemlerimizde söz konusu olurken akşam saatlerinde Ay ve Plüton üçgeniyle birlikte bu açı bizlere daha çok ikili ilişkiler açısından hayatımızda yapmak istediklerimiz, planladıklarımız, konularımız neyse onları dile getirebiliriz. Etrafımızdaki kişilerden çok büyük güç ve destek alabiliriz. Yapmak istedikleriniz, hedeflerinizi dile getirin ve onlara anlatın. Hem onlardan fikir alabilirsiniz hem de onların tecrübelerinden yararlanmak için harika bir fırsat. Yalnız çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Daha çok bunlar onların size vereceği tecrübeler üzerinden daha çok online, internet, sosyalleşmek, daha fazla insanlara kendinizi açmakla ilgili de olacaktır. Onunla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Durum bundan ibaret. Ödüm patladı. Çünkü burada iki tane kedi gördüm yanımda. <laughs> Yani böyle herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum. Herkese iyi günler ve sevgiler. Kusura bakmayın. <laughs>